Bu anlatacağım olay, ara vermek denilen şeyin aslında ne anlama geldiğini bana çok acı bir şekilde öğretti. Kız arkadaşım 22 yaşında, ben 27 yaşındayım. Yaklaşık 3,5 yıldır birlikteyiz. Bu süre boyunca hiç aynı evde yaşayamadık. Bunun en büyük sebebi onun köpeği ve benim yaşadığım evin buna uygun olmamasıydı. Yine de haftada neredeyse 6 gün görüşüyorduk. Çoğu gece bende kalıyordu. Kısa süre önce yeni bir ev aldım. Şu an tadilatta. Planımız, her şey bittikten sonra birlikte taşınmaktı. İkimiz de bu fikre heyecanlıydık. En azından ben öyle sanıyordum. Derken bir gün, hiçbir şey yokken bana şunu söyledi. Keşke yerleşmeden önce daha fazla erkek deneyimleseydim. O an çok garip hissettim. Bence birlikte yaşama ve ciddi bir hayata geçme fikri onu korkuttu. Benim için birlikte yaşamak önemliydi. Çünkü ya onunla evlenmeyi düşünecektim ya da bu ilişkinin yürümeyeceğine karar verecektim. Onu ileride iyi bir eş ve anne olarak hayal edebiliyordum. Bana göre bir insanı gerçekten tanımak için onunla yaşamak gerekiyor. Ama son aylarda ilişkimiz biraz rutine girmişti. Her şey aynıydı. Sıkıcıydı. Bu konuşmadan yaklaşık 2 hafta sonra en saçma konulardan tartışmaya başladık. Evde hangi renk boya kullanılacağı gibi. Bana karşı da giderek daha mesafeli davranıyordu. Bir telefon tartışmasının ardından biraz ara verelim dedi. Tamamen karşı çıkmadım. Ama 2 gün sonra yüz yüze konuşalım istedim. Gerçekten bunu isteyip istemediğinden emin olmak istiyordum. Kendimce sakin ve anlayışlıydım. O da kendimle ilgilenmek istiyorum dedi. Ama dürüst olalım. Birisi ara verelim diyorsa çoğu zaman aklında başka biri vardır. Sadece seni de tamamen kaybetmek istemez. İçime bir kurt düştü. Başka biri olup olmadığını sordum. En sonunda itiraf etti. Evet, biri vardı. Ona şunu söyledim. Eğer başka biriyle birlikte olursan sana bakışım değişir. Yine de ara vermeyi kabul ettim. Tarafsız ve anlayışlı olmaya çalışıyordum. Ara başladı. Ben arkadaşlarımla hafta sonu şehir dışına çıktım. Ona alan tanımak için iletişimi kestim. Ama ilginçtir. O sürekli bana yazmaya çalışıyordu. 4 gün sonra buluştuk. Bana geri dönmek istiyorum dedi. O çocuğun kim olduğunu artık biliyordum.
Bir şey yaşanıp yaşanmadığını sordum. Hayır, dedi. Onunla buluşmadım bile. Şüphelendim. Ama yine de inandım. Sonraki 3 ay boyunca sanki yeniden çıkıyormuşuz gibi görüşmeye devam ettik. Ama hala o çocukla Snapchat'ten yazışıyordu. Ben de açıkça söyledim, gerçekten çaba göstermediği sürece bu ilişkiye tam anlamıyla geri dönmeyecektim. 3 ay geçti. Her şey yolundaydı. Bazen o çocukla ilgili şakalar yapıyordum. Aslında canımı yakıyordu ama sanırım baş etme şeklim buydu. Da bu şakalara gülüyordu. Bir gece bende kaldığında, içimde kalan o şüpheyle telefonuna bakmaya karar verdim. Şifresini zaten biliyordum. Ve işte, hayatımda ilk defa bir gerçeği bu kadar sert öğrendim. Onunla o çocukla çekilmiş fotoğraflarını gördüm. Bir arkadaşına attığı mesajlarda onunla yattığını yazıyordu. Ertesi sabah bunu sorduğumda aptal numarası yapmaya başladı. Detayları parça parça verdi. Ben de okuduğum mesajlardan her şeyi bildiğimi söyledim. Zaten bütün parçalar birleşmişti. Gerçek şuymuş. Ara vermeden önceki hafta o çocukla 2 kez benzinlikte buluşmuşlar ve öpüşmüşler. Ara verdikten bir gün sonra da onunla birlikte olmuş. 4 gün sonra ise ilişkimiz sözde normale dönmüş. Tabii ben o sırada bunların hiçbirini bilmiyordum. Zaman çizelgesine bakınca her şey netleşti. O çocuk ona yazmaya başladığında, bana başka erkekleri deneyimlemek istiyorum konuşmasını açmış. Şimdi üzerinden 2 hafta geçti. Hala görüşüyoruz ama her şey farklı. Gerçekten çok pişman. Bana değer verdiğini göstermek için fazlasıyla çabalıyor. Ama ben şu an kızgın mıyım, yoksa sadece çok mu kırgınım? Bunu bile bilmiyorum. Hala onu seviyorum. Ara verdikten sonraki 3 ay boyunca ilişkimiz gerçekten çok iyiydi. Ki, bana en başından beri yalan söylediğini ve bu aranın aslında başka birini denemek için olduğunu öğrenene kadar. En çok da şu düşünce canımı yakıyor. Sanki kız arkadaşımı biriyle paylaşmışım. Ve o da hiçbir şey olmamış gibi geri gelmiş. Ona gerçekten güvenmiştim. Her şeyin bu kadar hızlı değişebilmesi çok acı. Siz olsanız bu durumda nasıl ilerlerdiniz? Gerçekten merak ediyorum.
Bak kardeşim, ben bunu daha önce birçok defa söyledim, yine söyleyeceğim.
Bir kadın ara verelim diyorsa, bunun anlamı çoğu zaman şudur. Ben başka limanlara yelken açacağım ama sen burada dur, olur da geri dönmek istersem. Bu cümleyi romantik, masum ya da kişisel gelişim hikayesi gibi okumayın. Hayat tecrübesi olan herkes bunun ne anlama geldiğini bilir. Keşke yerleşmeden önce daha fazla erkek deneyimleseydim. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Bir kadın bunu söylüyorsa, o ilişki zihninde bitmiştir. Daha ayrılık ilan edilmemiştir ama içeride bağ kopmuştur. Bu noktadan sonra yapılacak en büyük hata, ilişkiyi kurtarmaya çalışmaktır. Biraz ara verelim. İşte burada yapılması gereken şey çok net. Ben daha önce defalarca söylediğim gibi şunu öneririm. Tamam dersin. Tartışmazsın. Açıklama istemezsin. Duygusal konuşma yapmazsın. Ve sessizce çekilirsin. Haber vermeden, mesaj atmadan, kontrol etmeden, kapıda beklemeden. Neden mi? Çünkü ara isteyen taraf zaten zihnen gitmiştir. Sen orada kaldıkça seni cepte tutmuş olur. Sen sessizce çekildiğinde ise gerçek kayıp hissiyle yüzleşir. Şimdi çok önemli bir kural var. Bunu da yine defalarca söyledim. Eğer ara isteyen kadın geri gelirse, tekrar kabul edilmez. Çünkü geri dönüş, pişmanlıktan değil, denediği şeyin umduğu gibi gitmemesindendir. Hikayede yaşananlar bunun kitabı örneği. Ara verdikten bir gün sonra başka biriyle birlikte olmuş. Bu detay bile tek başına yeterli. Ama asıl mesele bu da değil. Asıl mesele, aylarca yalan söylemesi, gözünün içine baka baka inkar etmesi ve senin iyi niyetini yönetilebilir bir zayıflık olarak görmesi. Şimdi senin yaptığın hataya gelelim. Sen, anlayışlı olayım, olgun davranayım diye düşündün. Ama şunu unutma. Anlayış, sınır varsa değerlidir. Sınır yoksa, karşı tarafta saygı üretmez. Eğer başka biriyle birlikte olursan, sana bakışım değişir. Bu doğru bir cümleydi. Ama sen bu cümlenin gereğini yapmadın.
Ben bunu da çok kez söyledim. Sözde konan sınır, davranışta korunmazsa yok hükmündedir. Şu an yaşadığın duygu çok net. Sanki kız arkadaşımı biriyle paylaşmışım. Çünkü fiilen olan bu. Ve bunu yaşayan bir erkeğin iç huzuru geri gelmez. Gelse bile güven gelmez. Güven yoksa ilişki yürümez. Sonuç olarak şunu söyleyeyim kardeşim. Bir kadın ara diyorsa sen ayrılmışsındır. Geri gelirse o artık eski kişi değildir. Ve bir erkek yedek plan olduğu bir ilişkiye devam etmemelidir. Ben bunu daha önce defalarca söyledim, yine söylüyorum. Sessizce çekilmek en güçlü duruştur. Ve bazı kapılar bir kez kapandıktan sonra tekrar açılmaz. Açılmamalıdır da.